Gençler, hayırlı sabahlar, günaydın. Hoş geldiniz. Kıymetli okul müdürüm, çok değerli öğretmenlerim. Özel okullarımızda e, çok keyifli, karşılıklı böyle interaktif söyleşiler yaptık. Sizler zaten geri dönüşler yapıyorsunuz. İşte interneti, iletişimi, iletişim kanallarını çok iyi kullanıyorsunuz. Güçlü yönlerini daha güçlü kılmak istiyoruz. Bunu sizlerle başarabiliriz. Ve şu andaki mevcut yaşayanlarla başarabiliriz. Siyasi buluşma yapmıyoruz. Tamamen şehre dair ve sizin fikir ve kanaatlerinize dair bir buluşma oluyor. Dolayısıyla burada her türlü soruyu da yöneltebilirsiniz.
Öncelikle şehrimizde bulunan sokak hayvanlarıyla alakalı bir şey soracaktım. Ee, sokaklarda saldırgan sokak hayvanları olabiliyor. Hani küçük çocuklar korkabiliyor, insanlar korkabiliyor. Bunun çözümü nedir ve bununla alakalı çalışmalarınız var mı? Teşekkür ederim.
Bunları barınaklarda, rehabilitasyonlarda bakacaksın diyor sistem. Biz de geçen dönem çok güzel bir sahipsiz hayvanlar barınağı kurduk. Burada e, şu anda o yaptığımız merkezde işte e, yavrulu hayvan ayrı, işte anne ayrı ya da işte bir arada oldukları ortamlar. Bunlarla ilgili o merkezde, açtığımız merkezde tedavi, bakım bunlar kontrollü yapılıyor.
Tekrardan hoş geldiniz. Ee, son adım Arda. Son zamanlarda birkaç tane artçı deprem oldu özellikle İnegöl çevresinde. Bu konular hakkında bir planınız, bir düşünceniz var mı?
Biz önce bölgeyi tanımamız, bölgenin gerçeklerini e, görüp yüzleşmemiz lazım. Ve e, burada yapılacak arada çok şeyler var. Birden fazla şeyler var.
Belediyenin verdiği kurslar var. İşte çeşitli atölyeler falan var. Ee, bunlar da böyle yazılım, böyle girişimcilik gibi atölyeler olsa.
Yazılım dediniz, bir de girişimcilik dediniz. Girişimcilikle ilgili bir girişimcilik merkezi kurmaya çalışıyoruz aslında. Hani sürekli yaşayan bir girişimcilik merkezi. Bu TEKMER olabilir, teknoloji merkezi, teknoloji transfer ofisi olabilir.